Sual: Hastalanınca doktora gitmeyi, ilaç kullanmayı, şifa için bildirilen ayet ve duaları okumayı dinimiz emretmekte midir? Cevap: Allahü Teala ilaçları şifa için sebep yapmıştır. Ekmek ile suyu doyurmaya sebep yaptığı gibi ilaçları da hastalıkları gidermeye sebep yapmıştır. Tedavi olmak, yani doktora gitmek, ilaç kullanmak sünnettir. Hadisi Şerifte buyuruldu ki Hastalığınızı tedavi ediniz. Çünkü Allahü Teala ölümden başka her hastalık için deva, ilaç yaratmıştır. Mevahi bile dünyede deniyor ki: Peygamber Efendimiz üç türlü ilaç kullanırdı. Kur'an-ı Kerim veya dua okurdu. Fen ile bulunan ilaçları kullanırdı. Her ikisini karışık kullanırdı. Kur'an-ı Kerim'den şifa beklemeyene şifa nasip olmaz, buyururdu. Fatiha suresini okumanın, hastalıklara şifa olduğunu bildiren hadisi şerifler, Beydavi, Çerhi tefsirlerinde ve tefsiri mazherit yazılıdır. İmamı Kuşeyri Hazretleri buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'deki altı şifa ayetini bir tabağa yazıp, su koyarak eritilir. Hasta içerse Allahü Teala şifa ihsan eder. Ayeti kerime ve dua elbette şifa verir. Fakat şartların gözetilmesi de lazımdır. Okuyanın veya yazanın ve hastanın buna inanması şarttır. Hastanın zararlı olan gıdalardan, şüpheli ilaçlardan perhiz etmesi, soğuktan sakınması, lüzumlu şeyleri yapması, haramdan, zulümden sakınması lazımdır. Hadisi şerifte: Allahü Teâlâ'yı unutarak, gafletle edilen dua kabul olmaz buyuruldu. Resulullah Efendimiz hasta olunca, kulûzûlere okuyup kendi üzerine üflerdi. Şifa ayetleri şunlardır. Tevbe suresi, 14. ayetinin sonu, Yunus suresi, 57. ayetinin ortası, Naeçel suresi, 69. yetinin orta kısmı, İsra suresi, 82. ayetinin baş tarafı, Şuara suresinin 80. ayeti, Fusilet suresi, 44. ayetinin orta yeridir. Bunlar, safranlı su gibi, renkli bir sıvı ile bir çanağa yazılıp, yağmur suyunda eritilir zevceden, hanımdan mehir parasından hediye isteyip, bu para ile bal alınır. Balı bu su ile karıştırıp içmelidir. Şifa ayetlerini, abdestli olarak, bir kağıda yazıp, bu kağıdı, bir kaptaki suya koymakta olur. Görülüyor ki, doktora gitmeli, ilaç da kullanmalı, fakat şifayı, doktor ve ilaçtan değil Allahü Teala'dan istemelidir. 4 Haziran 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Osman Ünlü